Merhaba değerli takipçilerim, nefis ve pratik yemekler mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Çok besleyici, gerçekten çok lezzetli, bağımlılık yapacak bir tarif. Hemen tarifimize geçiyorum. Öncelikle yoğurma kasemin içerisine iki su bardağı orta kalınlıkta bulgurumu aldıktan sonra üzerine üç su bardağı sıcak suyumuzu koyuyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ağzını kapatıyorum ve yaklaşık yarım saat bu şekilde bekletiyorum. Yarım saat bekledikten sonra üzerine bir su bardağı irmiğimiz var, onu ilave ediyorum. Bir su bardağı unumuz var, onu da ilave ettikten sonra tuzumu atıyorum. Öncelikle güzelce bir yoğuruyorum. Bütün malzemelerimiz birbirine girsin, hafif böyle katı bir şeklini alsın. Yumurtamızı kırmadan önce yaklaşık bir on beş, on beş dakika bu şekilde yoğuralım. Gördüğünüz gibi on beş dakikadan sonra, tabii kabım müsait değildi, değiştirdim, böyle bir geniş bir kabın içerisine aldım. Bir tane yumurta kırdıktan sonra tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Ee, kıvamı, e, hamurumsu bir kıvam olması gerekiyor ki köftelerimiz dağılmasın. Sonra köftelerimizden fındık büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Onları yuvarlayarak ayrı bir kabın içerisine alalım. Gerçekten kolay, e, yapabileceğiniz bir tarif. Özellikle çocukların, yaşlıların beğenerek yediği, tükettiği bir çorba tarifi. Köftelerimizi de bitirdik. Gördüğünüz gibi hemen onu bir kenara aldıktan sonra tenceremin içerisine küçük kuşbaşı halinde doğrandı, doğradığımız beş yüz gram etimiz vardı. Onu koyduk ve suyunu çekene kadar kavurduktan sonra yarım çay bardağı zeytinyağımız vardı. Onu ilave ettim. Üzerine suyunu koyduktan sonra haşlamaya bırakıyorum. Etlerimiz tamamen yumuşadıktan sonra iki su bardağı haşlanmış nohutumuz var. Onu da içerisine ilave ettim. beş dakika piştikten sonra tane karabiberimiz var, yedi sekiz tane. Onları da ilave ettim. Sonra köftemizi gördüğünüz gibi tüm bir şekilde tenceremizin içerisine atın. Sıcak suyun içinde dağılacak. Korkmanıza gerek yoktur. Hani yapışır mı, bozulur mu diye. Aktığı gibi böylece geldiği gibi bırakın suyun içine. Sonra kaşıkla hafifçe karıştırdığınız zaman açılacak. yedi yüz elli gram yoğurdumuz vardı. İçerisine bir tane yumurta kırdıktan sonra güzelce çırptık onu da. Sonra çorbamızdan, çorbamızdan kaynar suyundan şöyle kepçeyle alarak yoğurdumuzu, e, birazcık ılıttık ki yoğurdumuz kesilmesin diye. Sıcak suyla gördüğünüz gibi yoğurdumuza katarak karıştırıyoruz ki yoğurdumuz kesilmesin diye. Sonra hemen onu da çorbamızın üzerine aktarıyorum. Tabii bir yerde bir yandan da sürekli karıştırmamız gerekiyor ki yine kesilmesin diye.
Güzelce karıştırarak çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Yalnız tabi burada kontrollü olmakta fayda var. Başından ayrılmadan ara ara karıştırarak çorbamızın kesilmesini önüne geçelim. Sonra ben soğanı sevdiğim için bir tane iri soğanımız vardı. Onu yemeklik doğradıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Soğanlarımız sarardıktan sonra iki diş sarımsağımız var. İsterseniz koymayabilirsiniz. Damak tadınıza kalmış. Onu da ilave ettikten sonra bir tepeleme yemek kaşığı kuru nanemiz var. Onu da koyuyorum. Şöyle on beş yirmi saniye kavurduktan sonra çorbamın üzerine döküyorum. Şu anda çorbamız hazır yeme durumuna geldi. Gerçekten hem görüntüsü hem tadı hem lezzeti çok güzel bir tarif. Size de tavsiye ederim bu şekilde yapmanızı. Benim etim birazcık yağlıydı. Eğer yemek istemeyen, yani sizin etinizin öyle olacağını zannetmiyorum. Benimki aldığımda biraz yağlıydı. Etlerini, etlerle beraber piştikten sonra, tadı tamamen çıktıktan sonra ben çıkarttım, attım yağlı kısımlarını. Hemen şöyle bir servis tabağımın içerisine de alıyorum. Değerli takipçilerim, gerçekten ağzınıza layık güzel, şifalı bir çorba yaptık. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer benim videolarımdan haber almak isterseniz bildirim zilini açmanız, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız, <clears throat> yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bizim, benim de sizin desteğinize ihtiyacım var. Lütfen desteklerinizi unutmayınız. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olsun diyorum ve bu çorbayı da yapıp yiyenlere sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Hoşça kalın.